P K K tarafından gerçekleştiren kahpe saldırıda şehit edilen askerlerimizin milletimizi çok büyük bir üzüntüye sevk etmiş, ciğerlerimiz sızlamıştır. Bölücüler Türkiye tarihinde hiçbir zaman görülmediği ölçüde etkinlik kazanmıştır. Bu rezil politikalar çözüm adı altında uygulanmış ve ne yazık ki bugünkü sonuçları doğurmuştur. Bundan acının yaşandığı bir ortamda utanmadan, arlanmadan Türk milletinin aklıyla alay edilmektedir. Mehmetçiklerimizin canı üzerinden siyasi hesap yapmak insanı ve vicdanı hiçbir ilkeyle açıklanamaz. İnsan olan böylesi bir zilletin içinde olamaz. Terörü palazlandıran, meşrulaştıran ve teröre sessiz kalanlar da en az teröristler kadar suçludur ve aşağılıktır. Türk milleti terörün yayılmasına fırsat veren, siyasetçileri terörü meşrulaştırmaya çalışan, yazarları terörlere yardım ve yataklık eden yerli ve yabancı bütün unsurları hafızasına tutacak ve hesapların görüleceği günü sabırsızlıkla bekleyecektir. Milli, milli birlik ve beraberliğin bütünlüğüne kast eden herkes bu ihanetin bedelini de ödeyecektir. Türk milletinin sabrını sınayanlar, gücünü test edenler mukadder yenilgileriyle muhakkak yüzleşecektir. Şehitlerimize Yüce Allah'tan rahmet, kederleri, kederli ailelerine sabırla niyaz ediyoruz.
Amin.
Canımız tende olduğu müddetçe hatırlarımızı, hatıralarını yaşatacağımıza ve intikamlarını muhakkak alacağımıza dair söz veriyoruz. Büyük Türk milletin başı sağ olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ülkemiz bir süreçten geçiyor. Şehitlerimiz var, yaralılarımız var, hemşerimiz de yaralandı. Bu kardeşlerimizin ölenlerine, şehitlerimize rahmet, geride kalanlara, gazi olanlara da Yüce Allah'tan şifa niyetiyle bir dua yapacağız. Canı gönülden amin derseniz sevinirim. Müminler kardeştir buyuruyorsun. Evet, Türk, Kürt, Laz, Çerkez, Gürcü, Abaza, bunların hepsi kardeştir. İslam kardeşliğimizi aramızda yeniden tahsis eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbel Alemin. Bu terör örgütünün değirmenine su taşıyanlara da angari bu zamanda hidayetler nasip eyle ya Rabbi. Amin. Birlik ve beraberliğimizi, dirlik ve düzenimizi bozma. Bayrağımızı gönderden indirtme. Ezanımızı minarelerden dindirtme. Amin. Ya Rabbel Alemin. Şehitlerimizin kanı elbet yerde kalmayacak. Bunların hesabı sorulacak. Amin. Bunların hesabını sormadan, görmeden canımızı alma ya Rabbi. Amin. Ya Rabbel Alemin. Bizlere birlik ve beraberlik nasip eyle. Amin. Provokatif olaylara gelmemeyi, sağduyulu hareket etmeyi nasip eyle ya Rabbi. Amin. Şehitlerimizin ruhu için, gazilerimizin acil şifa bulması için, Amin. Bu organizasyonun yapımında emeği geçen kardeşlerimize de teşekkür ediyorum. İlçemiz, beldemiz, milletimiz, devletimiz hakkında hayırlı olmasını senden niyaz ediyoruz. Bizleri bundan esirgeme ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi, bizlerin hatalarına, kusurlarına bakıp da bizleri böyle cezalandırma. İslam ülkelerinin başından bu terör illetini kaldırıver ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi, sabiler hürmetine, anne karnında olan bebekler hürmetine bağışla bizleri ya Rabbi. Amin, amin. Bi hürmeti Daha ve Yasin. Bütün geçmişlerimizin ruhu için, amin. Vatanımızın, milletimizin, devletimizin bekası için, amin. Şehitlerimizin ruhu için, amin. Yaralı kardeşlerimizin acil şifa bulması için, amin. Allah rızası için El Fatiha.
Amin.
Kahrolsun P K K, işbirlikçi H D P. Kahrolsun P K K, işbirlikçi H D P. Kahrolsun P K K, işbirlikçi H D P. Kahrolsun P K K.